Evet arkadaşlar, şöyle desen yaptım. Totemleri seviyoruz biliyorsunuz. Şimdi zindandan geriye kalan artık beni bunalıma sokan zindan dönüşü. Şuradan bir rol alır mıyız derken Allah'ım yarabbim. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum. Şuradan bir rol alır mıyız deyip rol almak. Şuradan bir roç alır mıyız desem gelir mi acaba? Güzel. Skebelt iş görür. Şu an. Millet yana yana kırıcı arıyor. Evet. Vallahi şu yetti. Başka bir şeye gerek yok yani. Kafadan. Kafadan yapacağını yaptı. Güzel. Belt of STR hemen takıyoruz abi şöyle. Temizinden. Güzel. Harika. Şu olay harika oldu arkadaşlar. Şimdi Narki'ye gidiyoruz. Bakalım Narki ne verecek bize. Evet arkadaşlar, Narki'ye gidiyorum. Şimdi hemen şöyle bir düzenleme yapacağım. Şu. Şu. Bayağı malzememiz var. Bol bol. Belt of Dex'i de atacağım. O silver olmaz. Sen gel. Sen gel. Sen buraya gel. Sen böyle gel. Bunlar iş görür. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunları atalım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu bu gruba dahil edelim. Şöyle. Goddess. Gel babacım. Magic Power Neck sen de gel. Black Dragon Neck sen de gel ya. Agility varken sana gerek duyulacağını sanmıyorum. White Silver. Health Intelligence. Health Int. Aslında bunları ben taksam güzel olur ya. Bunları takayım ben, dur. Defans da veriyor, int de veriyor. Mana havuz ve cam veriyor. Şöyle bunları bir süre kullanalım. Mana havuzuna ihtiyacımız var. Evet. Bakalım kaç tane toz alacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Hadi bakalım. Şöyle bir yer değiştirdim. Bir uyuz oldum. Çöp atıyor şu an.
Evet, felaket derecede bir tane geldi. Bunların biraz bol atması lazım ya. Yanlış bilmiyorsam. Yani şuranın takı kırmanın tozu böyle bir tık fazla atması lazım. Ama tabii ki şans faktörü var. 2 oldu. Bari 3 olsun. Şöyle olmadı arkadaşlar. Olsun. Şu rol olayına sevindim. Şu güzel oldu. Devam ki. Arkadaşlar gece 4. Şöyle seri seri atıyorum. Konuşamıyorum vallahi. Çok yorgunum. Hepsini attım. Bir tane rol aldım. Harika. Süper. Şu yeter. Devam ki. Arkadaşlar diğer çarı getirdim hemen. Şöyle bir tane de bundan rol alacağız. Dörder dörder kıracağım. Vallahi sabah ezanı okunuyor. Yorgunum. Emeğimin karşılığı bu değil. Ama sağlık olsun. Arkadaşlar geçen rol aldıktan sonra old rol buraya devam etmek istedim ısrarla. Bakalım ne atacak. Yaklaşık bir sayfa monster taşı. Evet, şu an berbat gidiyor. Böyle bir yer değiştirelim. Karışık basıyorum bu arada. Ama bir şeyler at artık ya. Evet, bu yan çarlar da olmasa vallahi içerik üretemeyeceğiz ya. Başına duramıyoruz zaten. Ama Genia falan gerçekten iş görüyor bence. Gayet güzel. Şunun zevki bile, kırmanın zevki bile bence bambaşka bir şey. Evet, bitti galiba. Şurada da 2-3 tane vardı. Şunları da kıralım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar bu arada. Bayağı berbat. Evet, bir sayfa. Neredeyse bir sayfa mal berbat. Şimdi diğerini getiriyorum. Bakalım ondan ne çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi diğer çarı getirdim. Bunu da hemen şöyle üzerindekini boşaltalım. Evet. Bu sefer böyle buk yapmadan kıracağım. Baştan gideceğim. Güzel atıyor gibi. Opal aldık.
Elemental çok güzel. Lightning Belt. Health Neck. Güzel atıyor lan. Güzel. Güzel güzel güzel. Çoğu çöp bunların da olsun. Gayet iyi yani. Bence. Olmadı. Spell tozu yaparız ya. Sıkıntı yok. Evet. Güzel arkadaşlar. Bir tane şu kalmış. Yani Elemental Pendant kurtardı burayı. Şu kurtardı. Bir de Opal. Ya gerçi artık para etmiyor bunlar da. Olsun. Bunları çevireceğiz şimdi. Devam ki. Selamun aleyküm. Şimdi arkadaşlar şöyle yine devam ediyoruz. Buradan bir tane Roach alacağız. Bir tane de Flame Ring. Bakalım. Şöyle karışık karışık kırıyorum. Arkadaşlar inanın ki zindan çok daha avantajlı fakat zaman konusunda sıkıntılar yaşıyorum. İşten dolayı. Ama vaktiniz varsa mutlaka zindan deneyin derim yani. Şuradan çok çok daha iyi. Zindanı kasarken de zaten bahsetmiştik. Ne pot harcıyorsunuz ne bir şey. Ekstra bir sürü şey geliyor. Yani çok avantajlı ama şayet benim gibi vaktiniz yoksa burada kırmak da elbette ki bir seçim. Hemen bunları bir de narkide değerlendirelim. Şöyle attım. Şurada dandik bir şey var mı? Yokmuş. Şunları alacağım. Vuruyor. Red Dragon. Red Dragon. Black Dragon'u alalım. Belt of Life belki satılır. STR satılır. Diğerleri çöp. Kral bakalım ne atacak. Bu arada miningle hiç alakadar olmadım. Şu an char'ların mininglerinde ne var hiçbir şey bilmiyorum. Bayağı item birikmiştir. Muhtemelen onunla ilgili de bir şeyler yaparız. Evet, biraz kötü geçti. Devam ki.
Sayın arkadaşlarım, selamun aleyküm. Şimdi sizlere bir spell videosu hazırlayacağım güzel. İnşallah. Şunları hemen üzerimizden atalım. Biraz farm yaptık. Ivır zıvır derken efendime söyleyeyim. Şöyle 4 ve 15. Şöyle 3000'er tane opal, safir, kristal. Hemen başlıyorum. Videoyu hızlandıracağım arkadaşlar. Buradan yani 100 tane 100 tane şey yapmış olacağız. Craft yapmış olacağız. Bakalım ne elde edeceğiz. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da kırdık. 100 tane denemenin 24 tanesi başarılı oldu. Bunların hepsini potçuya satmış olsaydık ne kadar tutardı? Şimdi onu öğrenelim. Bu arada burada biraz varmış. Önemli değil. Bunları da sonra basarız. Şimdi bir opal, bir safir ve bir kristal ne kadar ediyorsa 3000 ile çarpacağız. Bir de spellere bakacağız. Hemen fazla uzatmayalım. Bir opal, bir safir, bir kristal. 45.000 coin yapıyor. Yani 1000 tanesi, biner tanesi 45 milyon, 3000'er tanesi de 135 milyon yapıyor. Peki ben spell'i kaça satacağım ki kurtarsın? Hemen ona bakacağız. Yani ben bir de emek verdim buna, değil mi? Şimdi 135 M direkt cash veriyor. Sunrise. Bunun tanesi 3M.
Bayı 3M. Peki seli kaç M? Eğer böyleyse yandık. Yani rezillik. Ben direkt NPC'ye satarım daha iyi abi. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Hem risk alıyorum. Hem emek harcıyorum. Hemen bakalım. Yani tamam, bu arkadaş 3M'e bay kurmuş ama bunun bir satış fiyatı olması lazım. Yani ben bunun tanesini 10M'den falan satmalıyım ki kurtarsın. Çok saçma. Hatta daha pahalıya satmalıyım. Evet, piyasada şu an göremedim arkadaşlar. Maalesef ki piyasada şu an spell tozu göremedim. Biraz daha dolaşacağım. Videoyu durdurmadan çok da uzatmak istemiyorum. Yani bir tane de bulsam o da bir kriter değil. İşin aslı en az 3-4 tane görmem lazım ki. Evet, bir tane bay pazar var 3M'e. Ben bunu 10M'e satmadığım sürece şunu yani boş yere kürek çekmiş oluyorum. Bir de zarar ediyorum üstüne. O yüzden bir bakacağım arkadaşlar. Bir bakacağım. Şunu da Rabbit 2'ye atsam güzel olur aslında ama neyse. Sonra hallederiz. Evet, devam arkadaşlar. Bakalım.
California dreaming about you.